Ben video çekmek, sen beni izlemek. Bugün 2.6 oynayacağız. Ama birazcık farklı bir 2.6 oynayacağız. Evet, tam aynı silah şöyle aynı iksir olduğu için ve ben bunu gözden kaçırmadım. Bugün farklı bir içerik. 2.6'nın kırması bir şey oynayacağım. Fazla uzatmadan girelim madem maça. Bu arada topum da 9 seviye ya. Bayağı düşük. Bir level gelse de level atlasam. Karşıya Agri Ugo ne biçim şempazesi. Tamam. Bariz belliydi o. Buz ruhu atacağım. Daha fırını göstermek istemiyorum. Karşıda prens var. Gel buraya gel. Seni çekeyim şöyle. Evet. Pat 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 vur. Vay vay vay. Neyse. Dediğim gibi fırını göstermek istemiyorum. Biraz sneaky olsun. Aynı golem şey gibi. Şimdi diyebilirsiniz. Senin ben Instagram Reels'lerini sikeyim diyebilirsiniz ama yani ne bileyim ya, aklıma geldi. Çok köşeden attı. Ya aynı bakıyorum da aynı silahşör gibi bir şey bu. Ya silahşör daha fazla vuruyor ama yani şöyle bir şey. Oraya tüm iksirini attın diye düşündüm. O yüzden böyle bir şey yaptım ve yarrağı yiyeceğiz galiba. Evet, prens bize biraz vuracak. Evet, eşleşme adama göre. Yani <sighs> bir tek yarrağı yedik. Neyse. Adama fırını gösterdik. O yüzden rahatça, özgürce atabiliriz. Fırın arkası beni mi bekliyorsun lan? Tamam, normal attı. Ama biz onunla da yapamadık. Çok iyi. Ya prens atıp durma senin o prens adam götünü sikeceğim şimdi. Bir tane daha fırın döndü. Fırın kombosu yapıyoruz şu an. O bir tane daha vuramadı. Oh. Tamam, şey gelirse, top alan gelirse. Çok güzel. Alev güzel. Tamam.
Fırın acayip hızlı dönüyor. Keşke evrimimiz de var olsa diyebilseydim ama yok maalesef. Oo, çok güzel bir alev. Vay be, bir alev ölmedi. Biraz soldan attı yani, bunu bebek bile görürdü ama geç attığımız için olmadı. Evet. Maçı kazandın. Neyse, fazla bir şey demek istemiyorum sana. Arkadaşlar yani fark ettiyseniz diksiyonumu değiştirmem gerekiyordu. Ben de yaptım. <sighs> Bu arada benim yeni klan bir tane yayıncı <laughs> öleceğim, ağzım şey oluyor. Bir tane yayıncının klanına geldim reis. Bir tane şey geldi lan buraya. Ne bunun hangi dili? İspanyol galiba değil mi? Ben burada yabancı konuşmuşum. Adam bir sikim anlamamış galiba. Burada ne diyor? Bizim adam bir de şey biliyormuş. İspanyolca biliyormuş. Herhalde bizim adam çağırmış ya. Ya aynı var ya, bu desteği kullanın bence. Yani sneaky falan ama yani bayağı ard arda fırın atabiliyoruz. Desteği döndürelim. Buz golemi de atalım. Buz golemi de düşük seviye. Alo, oynamayan mı? Hı. Canlılık belirtisi gösterdi sonunda. Zıplamadan sen zıplar mısın Rüzgar? Oğlum evladım zıplama. Tam biraz uzağına koydum. Bilerek. Vay be, vay orospu çocuğu. Hemen gördü, tersten girdi. Aa, yanlış yaptım. Çok büyük yanlış yaptım hem de. Vay vay vay. Adam şimdi bizi çok... Ne? Şarjım 5 olmuş. Oho, adam bizi çok büyük cezalandıracak şimdi. Bizi net kuleye alacak. Almasın. Almamasını sağlıyorum. Pekka vurma ne olur. Vurma ananı ananı sikeyim seni Pekka. Ateş ruhunu bekledim. İlk domuz binicimizi atalım mı? Ama bilemedim ya. Rakip bize harbiden var ya.
Tamam, köşeden atalım. Zıplarsın değil mi? Köşeye gitti yine. Ha, zıpladı. Oo, olmaz o. Kulenin direkt dibine atsan daha iyi. Git. Şöyle bir top atalım. Top. Ay kahpe piç. Yetim olmaya ne dersin? Öyle bir meme vardı eskiden, biliyor musunuz? Yetim olmaya ne dersin? Tesla'yı döndürmüş olamaz. O binici mutlaka vurması gerekiyor. Vurmazsa senin o ananı sikeyim benim diyor. Yine aynı pozisyonda attım. Ama sen bu sefer vurdun he. Vuramadın he. Geçen niye vurdun peki? Orospu çocuğu. Dur şuraya tomruk. Dünyanın en güzel tomruğu ya. Değil mi? Tamam. Ay senin o ananı sikeyim ya. Tamam, iki taraflı vursun. Altın şövalye nereye zıplıyorsun? Ya bir şey yapamayız ya adam ya. Ya cidden var ya. Video çekmeden önce çok büyük şeyler düşünüyordum ya. Yok abi yok. Biz oynayamıyoruz. Şöyle bir alev tamamı. Ha, basit. Vur. Ha, diyelim ki hadi diyelim adam zaten sol kulede, sağ kulede adamı geçtik. Yani daha sol kule var. Yani bir şey ifade etmiyor bu. Tesla'nın canı da ölmüyor ya bu Tesla. Kafir gibi. Tamam, şuradan Pekka attı. Hay senin o ahisiyetsiz anneni. Heh, onlar zaten çok lazım değil mi? Çok lazım. İtiraf et. Altın şövalye özellik bas ananı sikeyim. Abi <laughs> biz ana kule açamayız kanka. Biz ana kule açamayız. Biz öyle bir yeteneğimiz yok. Hay ananı sikeyim ben senin prenses kulesi ya. Heh, adam bir tomruğu alacak. Ne? Ya şarjım kaç olmuş? 14. Neyse bu son maç. Zaten ananı sikerim senin orospu çocuğu. Antisi ananı sikerim senin. İyi. Fakir orospu çocuğunun anlayışına bak. Salmaz ki. Kafirler salmaz. Kafirlere inat. Kazanmaya çalışıyorum yine ama. Bütün kafirlere inat bunlar. Vay orospu çocuğuna bak. Evet, görmüş olduğunuz gibi ikinci fırına da çevirdik. Deste amazing kız yani. Evet şimdi.
Vay çocuğu döndürdü ya. Ya amına koyayım. Vay zıplama. Kahpe piç. En köşeye atacaktım ama. Aha, bol şans değil mi? Aha. Bol şans. Neyse. Bir de ben 2.6 oynayamıyorum ya. Öyle bir sorun var. Ya kendi sesimi ben beğeniyorum ama yani kayıt alırkenki sesimle normal sesim arasında dağlar kadar fark var. Yani kayıttaykenki sesim yani ne bileyim böyle geliyor. Normal sesim farklı. Neyse yani sonraki videolarda görüşürüz. Ben ne diyeyim? Akım yapmaya çalıştık. Yarrağı yedik yani.